İnsanın hayatında ilkler unutulmaz. Hele o ilkler yaşanırken yanında canından çok sevdiklerim varsa. Hayatımın güzel başlangıçlarında babam vardı yanı başımda. Bu teleferiğe ilk kez onunla birlikte bindik. Aradan geçen zamandan sonra bugün oğlum ilk kez teleferiğe binecek. Babam bir hedefe ulaşmanın en kestirme yolu yeteri kadar yükseğe çıkabilmekten geçer demişti teleferiğe bindiğimizde. O gün bugün hiç aklımdan çıkmadı bu hayat dersi. En güzel derslerimden birini bu güzel şehri yukarıdan seyrederken aldım. Şimdi oğluma yükseğe çıkmanın ne kadar değerli olduğunu öğretmek bana düşüyor. Birlikte dünya güzeli bir yere ulaşmanın rahatlığını, keyfini yaşayacağız. Bursa'da yaşamanın, Bursa'yı yaşamanın en güzel taraflarından biri bu. Aynı gün birden fazla mevsimin güzelliklerini yaşamak. Yeşilin üzerinden kuş gibi uçup bembeyaz hayallere dalmak. Bütün yorgunlukları bir kenara bırakıp eğlenmek ve huzur dolmak. Dünyanın en güzel yolculuklarından biri bu. Cennetin bir köşesinden diğerine geçmek. Masmavi bir gökyüzünde.
İki güzellik arasında bir hayal yolculuğu. Teleferik. Bursa Uluşehir.